Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili aslan burçlarım. Sizin için yapıyorum sevgili kardeşlerim. Sevgili aslan burçlarım, evlilik hayatınızda problemler vardı evli olanlar. Boşanmış olabilirsiniz, ayrılmış olabilirsiniz sevgili aslan burçlarım. Sevgili aslanlar, bütün seni de dilediğin olmaya başlayacak artık sevgili kardeşlerim. Sevgili aslan burçları, iş yerinde, kariyerinde, para akışında biraz problemler vardı. Problemlerde noktayı koyacaksın. Mesela tırmanışların çok güzel olacak sevgili kardeşlerim. Hayatında değişiklikler olmaya başladı. Sevgili aslan burçları, sanatına ilgileniyordun. Mesela sanatına ilgileniyordun, fazla önem vermiyordun ama hobilerinden bir para akışı gelebilir sevgili aslan burçları. Zaten mühendislik, mimarlık kanınızda vardır sevgili aslan burçları. Ressamlık, öyle şeylerin başarı gelmeye başladı arkadaşlarım. Mesela aslan burçlarının hayatında değişmeye başladı. Boğa burcunda bir babanız olabilir veya da sevgiliniz olabilir. Ondan bir müjde gelebilir. Teklif gelebilir. Mesela patrondur, büyük üst rütbelilerden mesela güzel bir haber gelebilir. Kariyerinde, iş yerinde yani güzel. Kendi iş yerini kurabilirsin sevgili aslan burçları. Aslan burçlarının evli olanların hayatında biraz problemler var tabii ki. Problemler ağır ağır olsa da noktayı koyacak. Çok güzel olacak. Şubat ayında sevgili aslan burçları mesela başarı geldi. Başarı mükemmel olacak. İş yerinde, kariyerinde yöneticilik olabilir. Yani güzel hedeflerin varsa onların tam olacak sevgili aslan burçları. Spor yapmayı düşünmeye başladın şu aralar. Spor yapma, yani egzersiz yapma, sporuna ilgilenmeye başladın sevgili aslan burçları. Bütün senin de hayatında problemler var tabii ki. 2-3 senedir problemlerin vardı. Evli olanlar mesela problemlerin vardı. Boşanmış olabilirsin, ayrılmış olabilirsin. Tekrar gelebilir sevgili aslan burçları. Aslan burçları mükemmeldir zaten. Çalışkandır, başarılıdır, mükemmeldir. Yani iş yerinde, kariyerinde olsun. Mucizedir yani işine hedef verir, tam hedefine çıkar. İş yerinde, kariyerinde başarı geldi sana da. Mükemmel, mucize olacak sevgili aslan burçları. Şubat ayında başarı geldi sana da sevgili aslan burçları. Tatile gidebilirsin. Mesela izine gidebilirsin, tatile gidebilirsiniz. Sevgili arkadaşlarım.
Yani bütün sizin de dediklerin ağır ağır olmaya başladı. Spora başlayacaksın ama biraz dikkat edin, bir anda edeceksin. Yani ayağına veya da koluna bir şey olabilir. Dikkatli spor yapmanızı dilerim. Sevgili aslan burçları, çok duygusalsın. Anneni çok seversin mesela. Aileni, çocuklarını, evli olanlar çocuklarına da bayılırlar mesela. Ailende çok mutlu, huzurlusundur. Yani karakteriniz çok iyidir sevgili aslan burçları. Şubat ayında da mükemmel olacak senin de para akışın mükemmel olacak. Tırmanışların çok güzel. Tatile gidebilirsin. Mükemmel olacak. Yani bütün problemler ağır ağır olsa da noktayı koyacağım. Para akışın da çok güzel, mükemmel. Sevgili aslan burçlarım, ama biraz başınız ağrıyor şu aralar. Devamlı başınız ağrıyor. Dikkat edersiniz veya da kontrol olmanızı isterim sevgili aslan burçlarım. Bütün senin de dilediğin olsun. İnşallah pozitifine kalın sevgili aslan burçlarım.